Gözler bugün kabine toplantısında olacak. Elbette öncelikli gündem başlıkları arasında ekonomi olduğunu söyleyebiliriz. Elektrik fiyatlarını konuşuyoruz. Düşürmesi yönünde bazı çalışmalar yaptığını biliyoruz hükümetin ve toplumdan gelen talepler de elbette bir yandan değerlendiriliyor. Dolayısıyla bugün Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in de yapılan çalışmalar noktasında bir sunum yapmasını bekliyoruz. Kabine üyelerine tabii üzerinde durulan bazı noktalar var. O da farklı tarifelerin uygulanması, örneğin konutlarda yine esnafa yönelik, küçük işletmelere yönelik. Bunun yanı sıra evlerde de yine KDV'nin indirilmesi, kademenin yükseltilmesi de gündemde olan formüller arasında. Tabii bugün neler yapılacak, bundan sonra hangi adımlar atılacak, bu konunun netleşmesini bekliyoruz. Tabii bir yandan da aslında temel gıdada KDV indirimi vardı. Bu yeni paketin piyasalara yansıması, fahiş fiyatla mücadelede neler yapılacak, tüm bunlar da bugünkü toplantıda görüşülüyor olacak. Elbette dış politika başlığı da önemli. Bir yandan Rusya-Ukrayna krizini yakın takip ediyor Ankara. Dolayısıyla bundan sonra ne gibi adımlar atılacak? Ukrayna ziyareti vardı Başkan Erdoğan'ın ama şimdi Putin'in, Rus liderin Ankara'ya gelmesini, Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Dolayısıyla bu ziyaret öncesi hem atılan adımlar bölgede hem de Putin'in ziyaretine ilişkin hazırlıklarında değerlendirileceğini söyleyebiliriz. Tabii dış politika demişken İsrail'le ilişkilerde de yeni adımlar atılıyor. Normalleşme sürecine ilişkin ki İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye'ye geleceği tarihte netleşti. 9-10 Mart tarihi olarak duyuruldu. Tabii bu ziyaret öncesinde bugün İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal Filistin'de olacak. Yarın İsrail'e geçecekler. Hem o temaslar hem bölgede atılacak adımlar hem Herzog'un ziyareti öncesi yapılacak hazırlıklar da bugün değerlendirilecek. Ermenistan'la ilişkilerde de yeni bir dönemdeyiz. Yine bu konuda da daha ilerinde gibi adımlar atılacak, değerlendiriliyor olacak. Son olarak da değişmeyen gündem başlıkları terörle mücadele ve Covid-19'la mücadele olacak. Toplantının ardından Başkan Erdoğan açıklama yapacak. Bizler de takip ediyor olacağız Cansın.